Bunlar ne kadar pahalı şeyler böyle.
Bu kadar harcamaya ne gerek vardı? Düğüne onun tarafından kimse katılmayacak. Bu yüzden bu kadar masrafa ve adete hiç gerek yok.
Evden güzel bir törenle mutlu ayrılmak istemiyor musun Nagin? Diğer kızlar gibi isteklerin yok mu senin?
Hayır, böyle bir dileğim yoktu. Üstelik böyle kutlamalardan da kesinlikle hoşlanmıyorum.
Anne şuna bir bak. Tamamen saf altın.
Evet, ayrıca da çok ağır.
En az 25 gram olmalı.
Bence de.
Aa, şuna da bakalım ha. Şu sete bir bak. Sultan bunu kabul etmem için ısrar etti.
Selamun aleyküm. Evde düğün var.
Aleykümselam.
Kapıyı kapalı tutun değil mi anne? Hazırlıklar tamam mı? He? Tamam mı? <laughs>
Hala yapılacak alışverişler var. Davetiyeler de dağıtılacak.
Ha.
Davetiye mi? Davetiyeye ne gerek vardı ki?
Neden gerek olmasın? Tek baldızım zengin bir ailenin oğluyla evleniyor. Herkesin bunu bilmesi gerekir diye düşündüm. Ve babana da bir davetiye gönderdim. Onu da çağırdım.
Bunu neden yaptın Raşit?
Ne var bunda? Davet etmese miydim? Sonuçta o ikinizin büyüğü. Düğünde bulunması gerekir, öyle değil mi? Öyle değil mi? Söyleyin bana. Ha?
Ama onu davet etmeden önce bana sorman gerekirdi.
Bak çocuk. Akıllısın, büyüdün ama ben daha büyüğüm. Bu evdeki kararlar benim irademle veriliyor. Kimin iradesiymiş? Benim. Hadi şimdi müzikleri hazırlayalım. Düğün alayı geliyor, her yer şenleniyor. Herkes oynasın, dans etsin.
Düğünümüzde en güzel senin görünmeni istiyorum Nagin. Şehirdeki en iyi makyözden senin için bir randevu aldım.
Ama Sultan, bunun için bizimkiler daha önce randevu almıştı. Tam bizim sokağın köşesinde. Oraya gitmeyi düşünüyorum.
Hayır, orası olmaz. Benim randevu aldığım yere gitmelisin. Şoför akşam saat 5'te seni alacak. Hazır ol. Ofisten dönerken seni oradan alırım.
Sen mi alacaksın?
Evet. Çünkü müstakbel karımı ilk gören ben olmak istiyorum.
Nermin, bu saatte nereye gidiyorsun? Sana bekle dedim, lütfen beni dinle.
Seni dinlemek istemiyorum. Beni durdurma yoksa kendimi...
Nermin! Burada neler oluyor? Bu saatte nereye gidiyorsun?
Sultanın düğününü durdurmaya.
Ne dedin?
Allah aşkına Müceddit, lütfen durdur onu. Yine delirdi. Onu sakinleştirmekten yoruldum.
Ben istemediğim sürece dışarı gidemezsin, bunu unutma sakın.
Baba bugün beni durdurma. Bırak beni gideyim. Madem benim için bir şey yapmadın bırak kendim yapayım.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın sen? Onu öldürecek misin?
Evet, gerekirse öldüreceğim. Öldüreceğim onu baba.
Gel. Buraya gel, gel.
Bırak beni. Benim için hiçbir şey yapmadınız.
Gel dedim.
Şimdi beni durdurmak istiyorsunuz.
Hadi yürü.
Umrunuzda bile değilim.
Gel buraya.
Bırak beni, düğünü durduracağım.
Yürü hadi.
Bırak.
Gerçekten de kaderi değişiyor. Gecekonduda yaşayan kız zengin bir ailenin oğluyla evleniyor. Şu anda bütün kızların onu kıskandığına eminim.
Ben her kızın böyle bir kısmet bulması için Allah'a hep dua ediyorum.
Amin. Salona ne zaman gideceğiz?
Tabii ki gelin buraya geldiğinde gideceğiz.
Sultan ben... Sen kimsin?
Damadın düğüne yalnız geleceği doğru mu?
Evet, kimsesi olmadığı için.
Teyze, amca, hala herhangi biri olabilirdi. Kimse mi gelmeyecek yani?
Kızlar neden bu gereksiz şeylerden konuşuyorsunuz? Şu anda düğündeyiz, gülelim, eğlenelim. Bu arada düğün çiçekleri nerede? Hadi şimdi hazırlanalım. Önce herkes otursun. Gelini çiçeklerle karşılamak gerekiyor.
Efendim, buradan yarım saat önce ayrıldı.
Ne? Gitmesine neden izin verdiniz?
Bakın beyefendi, bu bizim sorumluluğumuz değil. Burada oldukları sürece müşterilerle yakından ilgileniriz. Ama buradan çıktıklarında sorumluluğumuz biter maalesef. Daha sonra nereye gittikleri bizi ilgilendirmiyor. Bununla bir ilgimiz yok bizim. Siz aramaya devam edin.
Telefonun yine kapalı.
Tamam, gidip güvenlikle de konuşayım o zaman. Buyurun gelin.
Hani şu turuncu giysili olan mı?
Evet o.
Buradan ayrılalı yaklaşık yarım saat oldu. Siyah büyük bir araçla onu almaya gelmişlerdi. O arabaya binip gitti.
Büyük siyah araba mı? Yani kim o?
Maalesef onu görmedim.
Bu kadar sorumsuz davranacağını bilseydim gidip onu evden kendim alırdım. Ben ne oraya gittim ne de şoför gönderdim. Anlamıyor musun?
Anlıyorum Sultan, bak eğer sen kimseyi göndermediysen hangi büyük arabayla gitti?
Kiminle gittiğini ben nereden bilebilirim? Hadi hemen ablasını ara. Belki Nagin bir taksi çağırıp eve gitmiştir. Çabuk ara onu.
Bak ablasını arayıp onu telaşlandırmak istemiyorum. Ayrıca numarası da silinmiş. Bak burada şerefim söz konusu. Senin de öyle. Lütfen bana yardım et. Lütfen Sultan.
Kiminle gitmiş olabilir? Hiçbir şey anlamıyorum.
Peki şimdi ne yapacağız?
Bak ne yapıp et Nagin'i bul, tamam mı? Gerekirse polisten yardım al. Ama düğünümüz ve Nagin'in ortadan kaybolması ile ilgili hiçbir haber, hiçbir haber medyaya sızmayacak.
Hayır hayır, ailenin adı hiçbir şekilde geçmez. Ama başım belada, lütfen, lütfen bana yardım et. Bak Sultan, gerçekten çok endişeliyim.
Sen sakin ol. Geliyorum. Her şey yoluna girecek.
Tamam bekliyorum, elini çabuk tut, tamam mı? Görüşürüz.
Aa, benim güzel kızım, canım, nasılsın? Hı?
İyiyim. Sen neden buradasın?
Hey, kızımın düğünü var. Nasıl olur da buna katılmam ben? Ha? Aa, bu arada seni üvey annenle tanıştırayım.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Gerçek annen olmasam da annen sayılırım senin.
Hı. Bu arada damadın çok zengin olduğunu duydum. Ha? Peki benim küçük kızım nerede? Çocukluğundan beri düğünlere bayılırdı.
Kuaföre gitti. Birazdan evde olur. Seni Raşit mi davet etti?
Evet, tabii ki. Bize telefonla haber verdi ama senin bizi aramamana üzüldüm. Yoksa damadın zengin olduğunu mu bizden saklayacaktın?
Aa, böyle ayaküstü mü konuşacağız? Bizi içeri davet etmeyecek misin?
Buyurun.
Onu sıkıca bağla. Görev tamam patron. Peki patron.
Dinle. Ne pahasına olursa olsun medyaya yansımamalı. Ve bana her an rapor vermeye devam edeceksin.
Neden cevap vermiyor?
Gelinin ne zaman geleceğini soruyorlar. Saat 8 oldu.
Aa, birazdan burada olur. Hala kuaförde.
Babanlar çay istiyor.
Tamam, sen artık gidebilirsin.
Tamam.
Alo?
Raşit, Allah aşkına bul şu kızı artık. Sultan'la hiç konuştun mu? Sana ne dedi?
Ne diyecek, zavallı perişan durumda. Şu an karakoldayız. Güvenlik kamerası görüntülerini araştırıyorlar. Kiminle kaçtığını öğrenebiliriz.
Kiminle kaçtı ne demek?
Bunu ben söylemiyorum. Güvenlik söylemişti Nüzhet. Aa, siyah bir arabaya binip oradan ayrılmış.
Ne?
Başka biriyle mi görüşüyordu?
Ne demeye çalışıyorsun sen?
Sadece sordum, ne var bunda? Sen onun ablasısın. Sultan'dan başkasını sevip sevmediğinden haberin vardır belki.
Benim kardeşim öyle biri değil Raşit. Onu çok iyi tanıyorsun. Sultan'a evet demeden önce bile günlerce düşündü. Bunu nasıl söylersin? Çocukluğundan beri tanıyorsun onu.
Kaybolmasından endişelenmiyorsun da sorun mu seni endişelendiriyor? Çok özür dilerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.